Omen kanalıma hoş geldin adamım. Adamım bugün süper bir videoyla karşınızdayım. Şu an oyun yayınlarında kendimi yükseltebileceğim maksimum seviyede 4K bir kamera aldım. Hemen kutusu burada. Kutusunu şöyle göstereyim. Bunun markası arkadaşlar Konftel CAM 20. 4K çözünürlükte video çekebilen bir webcam aldım kendime. Şu anda bunun kutu açılımını yapacağız. Tabii ben eve heyecanlı heyecanlı geldim, işten bir baktım. Kutu bildiğiniz bilgisayarın masasının üstünde duruyor. Annem almış sağ olsun, hemen kenara kaldırmış. Asıldım kutuya, açtım falan. Biraz dağıttım ben içini. Sonrasında bir baktım hani kumandası vesaire cart curt. Hani dedim ki videoya çekeyim bunu, sizlerle paylaşayım istedim. Sizlerle paylaşayım isterken şöyle bir durum oldu. Ben kutuya biraz yobaz gibi davrandım. Ondan <laughs> sonra tekrardan kurmaya çalıştım. Hani dedim ki ilk açılışı güzel olsun. Dedim kumandayı falan insanlar rahat bir şekilde görsün. Ama bizim kutu açılımımız artık böyle yobaz bir şekilde olacak. Şöyle gördüğünüz üzere ben kapağı kapatamadım. Durum bundan ibaret. Şimdi ben size böyle sıfırdanmış gibi hayal edin. Size ben <laughs> sıfırdan gibi almayacak kapağı açtığım zaman ama siz böyle yeni almışsınız, jelatinliymiş gibi hissedin. Ben kurdum, kalitesine falan baktım, çok güzel. Şimdi durumumuz şundan ibaret. Kutuyu ilk açtığımızda karşımızda olan şu kumanda. Bu kumandayla zoom ayarı yapabiliyoruz. Blacklight modu var. Ve burada 1, 2, 3, 4 istediğimiz kamera modlarını etkinleştirip direktmen giriş yapabiliyoruz. Bir de şu özelliğini sevdim dostlar. Zoom'a bastınız. Zoom'a bastığınız esnada burada bir televizyon kumandası gibi sağ sol ve aşağı yukarı tuşları var. İstediğiniz gibi aşağı yukarı ve sağ sol görüntüyü tamamen kamerayı siz kameraya dokunmadan çevirme özelliği var. Çok güzel. Asıl malikanede olan durum şu. Böyle bir geniş bir çerçevesi var kendisinin. Tam olarak malzememiz bu kısımda. Kendinin üstünde koruma jelatinli vardı. Ben hemen söktüm tabii ki. Çünkü jelatinini sökün, görüntüyü net bir şekilde alamayabilirsiniz. Buğu yapar. Bunun bilgisinde olun. Şimdi bunu buraya koymak istiyorum. Kumandayı da şöyle. Umarım bu masanın şurasını alıyordur. Tam bilmiyorum ama. İçinden şöyle bir kablo çıkıyor. Arayüz.
Kablo bağlantısı bu şekilde. Şu kavisli kısım kameramızın arkasındaki bulunan şu mavi soketli yere, şöyle göstereyim. Mavi soketli yere yerleştiriyoruz ve tak çalıştır şeklinde sadece USB'mizi kasamıza takmamız gerekiyor. Şimdi kamera açımı değiştiriyorum ve kamera açımı bu cihaza geçiyorum dostlar. Beklemede kalın. İçindekileri de okumadan geçmeyelim. İngilizce. Burada işte bağlantı şeklimizi gösteriyor, kontrollerimizi gösteriyor. Herhangi bir durum yok dostlar. Hemen cihaza geçiyoruz. Evet dostlar, şu anda Konftel marka Cam 20 modeli olan webcam'e geçiş yaptım. Ve şu anda görüntü kalitesi bu şekilde. Şimdi diğer değineceğim konu, böyle bir geniş ekrandan böyle beni izliyorsunuz. Bu yanı çok güzel. Şimdi birazdan size göstereceğim. Birinci modu aktif ediyorum. Ve zoom tuşuna basıyorum. Direktmen benim kendi yüzüme ve açı kaybetmeden direktmen böyle bir zoom atıyor. Hemen şuradan Fast tuşundan arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi slow bir şekilde, yani yavaş yakınlaştırma yapabileceğimiz şu yine televizyondaki kanal değiştirme tuşundan böyle basıp kendime slow bir şekilde yakınlaştırma yapıyorum. Anne! Elektrikli süpürgeyi kapat. <laughs> Fail olmasın video. Şimdi bu şekilde. Blacklight modunu anlayamadım. Bak tuşuna basıyorum sizinle beraber. Kamerada hiçbir değişiklik yapmıyor. Blacklight modu aktif şu anda. Şimdi diğer göstermek isteyeceğim konu. Burada bir tane kaydı duraklatma tuşu var. F4 diyor. Kaydı duraklatmak istediğinizde bunu fonksiyon olarak PC modellerinde bunun modlayıcısı var. İndirebilirsiniz. Şu anda ben indirmedim. Dedim ki kumanda bana yeterli. Kumanda olarak kullanacağım. Belki ilerleyen zamanlarda yüklerim ve ayrıyeten bunun diğerinin ayarlarını da gösteririm PC üzerinden. Bir arayüzü var. Diğer tuşları kullanmayacağım. Menü diyorum. Ekranınızda hemen böyle bir menü çıkıyor. Maalesef ki bu menümüzde settings dediğimiz zaman İngilizce dili mevcut. Burada bir Çince versiyonu mevcut ve Fransa versiyonu mevcut. Türkçe olmaması beni birazcık açıkçası üzdü. En azından daha net bir şekilde anlayabilirdik. Ama çok basit arkadaşlar. Ayarlara buradan bakabilirsiniz. Burada on off yaptığımız zaman mesela şu an aktif.
10 yapalım. Benim arka ışıklar değişiyor çünkü <laughs> LED aydınlatmama bağlanabiliyor kumanda. Bu da ayrı bir sinir bozucu bir olay. Ben buradan fonksiyon değiştirmek istediğimde arkadaki ledler şekil değiştiriyor. Ama olsun, idare edeceğiz artık. Ona bir çözüm bulacağım. Zoom limit var arkadaşlar. 8 çarpı zoomlama yapabiliyor. Bunu isterseniz 4, 4'e 3'e 2'ye düşürebiliyorsunuz. Ben 8'de kullanmayı tavsiye ediyorum. Kendimce herhangi bir bilgi yok. Şimdi settings moduna baktığımıza göre burada exposure modu var. Full auto modda bunu isterseniz siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela full aydınlık bir ortamda Shutter Pro diye aldığınızda sanki böyle korku oyunu çekiyorsunuz ambiyansı yaratıyor ama gerek var mı sanmıyorum. Full auto'da bunu 10'a çekiyoruz. Burada renk ayarlandırmasını siz kendinize göre yapabilirsiniz. Bak, Blacklight'ı aktif ettiğim anda arkadaki gölgelendirmeler biraz daha artıyor. Siz de fark edersiniz. Burada diğer 60 Hz filtremiz var. Bunu isterseniz düşürebiliyorsunuz. Off dediğinizde bu durumda. Şöyle. 60'a çektiğimiz zaman böyle. 60'ta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Geri diyorum. Color modu var. Color modunda ben auto'da şu anda. Ama bunu istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Tabii ki bu sizin oyunlarda veyahut da oynadığınız oyunlar, ne bileyim çektiğiniz videolar, bunlara göre değişiklik yapabilir. One Push modu var, Indoor var. Ben Auto'da High modunu aldım. Şu RG tuningler rengin daha çok böyle bir açmasını sağlıyor. Şu an 2 ayarlarıyla oynamak istemiyorum çok fazla. Çünkü ben de çok fazla bilgi sahibi değilim. Ürün elime yeni geldiği için. Bunun detaylarını böyle iyice bir araştıracağım. Burada ters çevirme modumuz var. Burada mesela kamerayı tam çevirdi. Şöyle. Bu modu güzel. İstediğin zaman mesela kendinizi sağ alt köşeye atmak istiyorsanız bu modu alıp daha rahat oynayabilirsiniz oyunlarda. Diğer tarafa aldığınızda sol alt köşeye alabilirsiniz. Bu yönü güzel. Gamma modu var. Böyle biraz derinleştirme yapabilirsiniz renklerde. Default 0.45. Hani böyle biraz daha canlı göstermek için. 0.5 iyi bir konum. 56 da yapabiliriz. Bu şekilde kalsın diyorum. Noise Reduction var. Burada 2D ve 3D modu var. Bunu yükseltebilirsiniz. Görüyorsunuz.
8'de bir kaymalar mevcut. Bakın şuradaki, hatta şöyle göstereyim. Şuradaki böyle bir sineklenmeler var ya, bunu close modda yapıyor. Çevirdiğiniz zaman 7'de bunu yapmıyor mesela bak. Kumandayı çeviriyorum. Hareket algılayıcısından algılıyor. Bunu RTX ekran kartlarında daha iyi olduğu söylendi. Bir tane araştırma videosunda bakmıştım. 6'da böyle yapıyor. Bunu düşürebilirsiniz istediğiniz gibi. Bak mesela 3-4'te o kaydırmayı çok az yapıyor. Bunu siz kendinize göre ayarlarsınız. Information. Burada modelimiz yazıyor. İşte hangi versiyonda, şudur budur. Güncellemesi gelirse lütfen yapın. Şu an Restore Default yapmak istemiyorum. Menüden çıkıyorum. Evet dostlarım, Konftel Cam 20 model webcam'imiz bu şekildeydi. 4K çözünürlükte çekim yapabilen bir webcam. Umarım ki ben verim alabilirim. Deneyeceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Zaten oyun videolarında beni izlersiniz. Oyun videolarında da böyle umarım böyle zoom yaptığımda filan arkadaki ledler böyle kendi kendine ambiyansa girmez düşüncesindeyim. Eğer böyle çok da böyle bir canımı sıkarsa arayüzünü indireceğim PC'ye. Oradan kendi ayarlarımı, mevcut ayarlarımı yapacağım. Bu videomuz bu kadardı dostlar. Kutu açılım videolarını ben çok seviyorum. Özellikle de akvaryum kutu açılımlarına bayılıyorum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız bakın şurada canım akvaryumum duruyor. Buna bir sürü kutu açılımı yapmıştık. Ta ki yıllar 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 önce. Siz belki videoyu benim yeni kanal açtığım için izliyor olabilirsiniz. 3 ay 4 ay yazabilir ama ben bunun videolarını 2018-2019 yılında çektim. Belki o kadar yoktur. 2022 diye hatırlıyor. 2022-2023 olabilir. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Kutu açılımlarının devamı için ve böyle videoların devamları için kutu açılımını seviyorsanız lütfen şu abi elinizi like atın be. Orada böyle bir ücret falan yok hani. Abone ola basabilirsiniz. Şu anda 265 kişiyiz. Hepinizi tek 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 öpüyorum gözlerinizden, ellerinizden, büyüklerimi. Yaptığınız takipler ve beğeniler benim için çok değerli. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.